Herkese merhabalar arkadaşlar. İsimler ve sıfatlar ile Kamp 2022 yolculuğumuza başlıyoruz. Sizlerle birlikte Tonguç Kampüs Eşit Ağırlık Sözel kanalımızdaki ilk videoyu birlikte hep beraber açıyoruz arkadaşlar. Hedefimiz hayalimizdeki üniversiteden çok daha iyisini kazanmak inşallah. Çok daha iyi bir bölümü kazanmak. Bunun için bizler sizler için mükemmel bir konu anlatımı hazırladık. Tam da üniversite sınavında çıkan şekliyle özet ve detaylı, ayrıntılı ve tam da taktikli her şeyin olduğu mükemmel bir video hazırladık. Zaten PDF'ine baktığınızda Türkiye'de buna benzer bir konu anlatımı içeriğinin olmadığını göreceksiniz. Dikkatli bir şekilde dinlediğinizde isimler ve sıfatlar konusunu cebinize atmış olacaksınız ve inşallah üniversite sınavında bu konudan hiçbir soruyu kaçırmayacaksınız ve muhtemelen de bir soru geliyor arkadaşlar bu konuyla bağlantılı. Dolayısıyla bugün sizlerle birlikte Tonguç Kampüs'teki ilk videomuzda eşit ağırlık ve sözel öğrencilerine özel bir içerik hazırladık arkadaşlar. Gerçekten hocam bizim Türkçe'de soru kaçırma tahammülümüz yok dediğinizi duyar gibiyiz. Zaten burada işlediğimiz konuyla alakalı sizlere kitaplarımızdan da ödevler vereceğiz. Ama isterseniz gelin hızlı bir şekilde dersimize başlayalım. Hızlı gideceğiz ama dikkatli, detaylı ve aynı zamanda tam da ÖSYM'nin sorduğu şekilde gideceğiz. O yüzden emniyet kemerlerinizi bağlayın, arkanıza yaslanın ve dikkatli bir şekilde dersimize başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle ÖSYM bu tarz soruları nasıl soruyor? Bize bir metin veriyor. Hangisi yoktur diyor. Yani sadece isimdir, sadece sıfattır şeklinde sorular artık azaldı. İçinde zarf, sıfat, zamir, isim, fiil olan seçeneklerinde birden çok şeyi sorgulayan bir soru soruyor. Dolayısıyla biz bugün isim ve sıfatları öğreneceğiz. Onunla alakalı gelebilecek soru tarzlarının hepsini göreceğiz. Ama dil bilgisinde, bilhassa sözcük türlerinde diğer videolarımızı izleyerek bu konuyu pekiştirmeniz lazım. Yani sadece zarfları öğrendim, bir tane zarf sorusu bekliyorum diyemiyoruz. Şimdi bu soruya dersimizin sonunda bir kez daha bakacağız. Ama isterseniz hızlı bir şekilde isim soylu sözcükler ve fiil soylu sözcükler nedir bakalım. Türkçe'de arkadaşlar hepimiz zaten biliyoruz ki Ali geldi dediğimizde geldi sözcüğünün fiil olduğunu, Ali sözcüğünün de bir isim olduğunu, işte bunun isimlerden özel isim olduğunu hepimiz ilkokul 1'de öğrendik. Gelmek fiildir. Geldi fiil. Tamam. Şimdi isim soylu sözcükler var. Bunlardan tek başına anlamı olan isim, sıfat, zamir, zarf. Bir de tek başına anlamı olmayan böyle böcek gibi, sinek gibi etrafta dolaşan işte ve, gibi, için, kadar gibi edat, bağlaç, ünlemler var. Bir de fiiller var ki fiiller esasında en karizmatik sözcükler. Çünkü geldi diye bir cümle kurabiliyorsunuz. Geldi. Kim? O geldi. Gizli özne. Böyle bir şey yapabiliyorsun ama Ali dediğin zaman Ali kalıyor. Ali gariban kalıyor. Yanına bir böyle bir fiil istiyor. Bir cümleyi bitirebilecek bir yüklem istiyor. Şimdi öncelikle sınavlardaki ifadeler birden çok kavramı konu içerebilir. Bilinen konular sıra dışı şekilde ifade edilebilir. Yani size üçüncü çoğul iyelik eki almış isim.
Dediği zaman Allah Allah ismi biliyordum da ilk ikini de duymuştum ama üçüncü çok kafam karıştı diyebilirsiniz. Ya da belirtme durum eki almış zamir, ilgi ekiyle türev. Bunların hiçbiri sizi endişelendirmesin. Esasında bildiğiniz yerden başladığınızda zaten seçeneklerde en fazla bir tane isim oluyor. Veyahut da en fazla iyelik eki almış iki tane sözcük oluyor. Dolayısıyla bütün bu ÖSYM'nin sizi durdurmak için yaptığı alengirlerin hepsini sizlere göstereceğiz. Ve mükemmel bir şekilde ÖSYM diyeceksiniz ki ben hazırım. Şimdi sen benim doğru cevaplarımı hesapla bakalım diyeceksiniz. Şimdi öncelikle isim mi sıfat mı farkını bilmemiz lazım. Mesela şöyle örnek verelim. Bu bir kalem arkadaşlar, değil mi? Bu kalemin mavi olması, mavi kalem dediğinde mavi onun sıfatı oluyor. Güzel kalem, mavi kalem, yeni kalem dediğimizde güzel, yeni, mavi bunun sıfatı oluyor. Ama kalem sözcüğü bir isim. Aynı şekilde yeşil olur bizim ilin dağları, yeşil ördek gibi daldım göllere dediğimizde bak yeşil olurdaki yeşil isim olacak birazdan. Yeşil ördek dediğimizde ise bu bir sıfat olacak. Bir limon dediğimizde bir limon bu bir sayı sıfatı olacak ama bir zamanlar evimizin karşısında park var dediğimizde bu bir belgi sıfatı olacak. Hocam ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Yani esasında dil bilgisi eşittir anlam bilgisi arkadaşlar. Anlam bilgisinden bağımsız değil. Mesela şöyle diyelim. Belleğime kazınmış o acılı günü hiç unutur muyum bak. Hangi gün? O acılı gün. Kitapta bu konuyu işlemem özellikle o istemiş dediğimizde ise bir insandan bahsediyor. Yani bu cümlenin o'sunun kattığı anlam ile bu cümledeki o'nun kattığı anlam farklı. Anlamı da iyi yakalamamız gerekiyor. Sıfat mı zarf mı? Mesela güzel görünüyor dediğimizde güzel sözcüğü fiilin yanına geldiği için zarf olacak. Güzel günler dediğimizde ise güzel sözcüğü ismin yanına geldiği için sıfat olacak. Bunların hepsini sizlere çok güzel bir şekilde öğreteceğiz. Hiç endişelenmenize gerek yok. Ya da konsere sınıf arkadaşlarım ile gideceğim dediğimizde kiminle ne ile sorusu yani V koyamadığımız yerlerde edat olacak. Bakkaldan ekmek ve peynir almış. Ekmek ile peynir almış diyebildiğimizde de bağlaç olacak. Bunların her biri Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına yazan bilgiler arkadaşlar. İşte bunlar artık böyle deniyor TDK'de falan. Bunlara sakın sakın taviz vermeyin. Çünkü bizler Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun bir şekilde yani ÖSYM'nin soruları hazırladığı kısma göre gideceğiz. Dolayısıyla sizler de bizi dikkatli bir şekilde dinlemeniz yeterli. Şimdi burada bir şey göstermek istiyorum. Şuraya bakalım bakın. Diyor ki elbiseyi beğenmiş. Bunun isim bunun fiil olduğunu biliyorsunuz. Ya da sunucular konuşuyor ya da eşyaları çıkaracaksın dediğimizde siyahla yazdıklarımın isim ve bunların da fiil olduğunu görebiliyorsunuz. Ama hangi elbise bu elbise? Hangi sunucular bazı sunucular? Hangi eşyalar bak burada zaten soru sıfatı gördüğünüz gibi. Burada yeşille yazdıklarım ise sıfat oluyor. İsimlerin önüne gelenler sıfat oluyor. Çok beğenmiş, güzel konuşuyor. Dışarı çıkacaksın dediğimizde ise buradakiler zarf oluyor. Yani sıfatların sevgilisi isimler, zarfların sevgilisi fiiller olacak. Ve sadece bundan üniversite sınavında her sene bir tane soru geldiğini biliyorsunuzdur. Belki duymuşsunuzdur ya da şimdi duydunuz.
Zamirler ise isimlerin yerine geçecek. Yani bu elbiseyi diyeceğimize bunu çok beğenmiş. Bazı sunucular diyeceğimize bazıları güzel konuşuyor. Hangi eşyalar diyeceğimize hangilerini diyeceğiz. Çekim eki almış sıfatlarda isim ya da zamir olacak. Şimdi gelin isterseniz bu detaylı konu anlatımının ön girişinden önce, bir fragmandan önce hemen hızlı bir şekilde dersimize başlayalım. Şu anda dersimize yeni başlıyoruz yani. <laughs> Şimdi biraz komik oldu ama öyle. Şimdi isimler arkadaşlar varlıklara verilişlerine göre özel ve cins isim olacak. Oluşlarına göre somut soyut isim olacak. Sayılarına göre tekil, çoğul ya da topluluk ismi olacak. Mesela koyun tekil isim olacak. Koyunlar dediğimizde nerede çokluk orada lerler eki diyeceğiz. Ve koyunlar olacak, çoğul olacak. Sürü dediğimizde ise topluluk isim olacak. Hemen dersimize başlayalım. Şimdi isimler varlıkları, kavramları, durumları karşılayan sözcüklerdir. Ve isimler makmek ekiyle çekimlenemez. İşçiler fabrikanın bahçesinde dinleniyor. İşçi bir isimdir, fabrika bir isimdir, bahçe bir isimdir. Dinlenmenin fiil olduğunu biliyoruz. Öğrenciler laboratuvarda deney yapıyor. Bunların her biri bir isim. Burada şuna dikkat edin. Odanın pencerelerini aç dediğimizde bu bir fiildir arkadaşlar. Ama çocuğun karnı çok aç dediğimizde bu isimdir. Nereden anladınız hocam? Bir anlamdan yakaladım. Bir de odanın pencerelerini açma, açıyor, açtı diye olumsuzluk eki veya kipekleri getirebilirsin. Ama çocuğun karnı çok açma. Ha? Olmaz ki, çocuğun karnı çok tok diyebilirsin ya da aç değil diyebilirsin. Dolayısıyla bu isim, bu fiil. Şimdi varlıklara verilişine göre özel isimler var. Atatürk, İzmir, Tekir, bunlar özel isim. Cins isimler var. İnsan, kent, kedi. Oluşlarına göre somut isimler var. Yani dokunabildiğimiz, görebildiğimiz, hissedebildiğimiz, duyu organlarımızı algılayabildiğimiz, ışık, koku, rüzgar gibi. Bir de soyut isimler var. Aklımızı algıladığımız, akıl, sevgi, kaygı gibi. Sayılarına göre koyunsa tekil oluyor. Koyunlar olduğu zaman çoğul oluyor, sürü olduğu zaman topluluk oluyor. Ağaç, ağaçlar, orman. Asker, askerler, ordu. Demek ki nerede çokluk, orada lerler eki diyoruz. Topluluk isimleri ise lerler eki almasa bile topluluk, çoğulluk bildiriyorlar. Şimdi şuraya dikkat edin. Yağmur yağınca toprak ne güzel kokar dediğimizde buradaki tabii ki cins isim. Törende toprak da bir şiir okuyacak dediğimizde burada ise özel isim olmuş. Bu yol sizi şelaleye götürecek dediğimizde buradaki yol somut bir isim. Normal bir yoldan bahsediyor. Sorunu aşmak için bir yol bulmalıyız dediğimizde ise bir yöntem diyor. Buradaki ise soyut oluyor. Dolayısıyla cümle içinde kattığı anlamada dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi lerler eki dediğimizde hani dedik ya nerede çokluk orada lerler, ama lerler eki bazen cümleye değişik anlamlarda katabiliyor. Mesela çiçekler ne güzel kokuyor dediğimizde çokluk anlamı katıyor. Olay altı sularında yaşanmış dediğimizde yaklaşık anlamı katıyor. Yani yaklaşık altı. Yarın Ahmetler bize gelecek dediğimizde Ahmet Gil yani aile anlamı katıyor. Dünyalar kadar işi varmış, üniversiteden çıkmış abartma anlamı katıyor. Yazları denize gidiyoruz dediğimizde yaz vakti yani zaman anlamı katıyor. Vali beyler okulumuza geldiler dediğimizde saygı anlamı katıyor. Bu topraklarda Yunus Emre'ler tükenmez dediğimizde ise Yunus Emre'ye benzer insanlar yani benzerlik anlamı kattığını da bileceğiz. Bu da eski bir üniversite sınavında sorulmuş arkadaşlar. Şimdi geldik sıfatlara. Sıfatlarla alakalı niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları arasında çok ince bir fark var. Niteleme sıfatları nasıl sorusuyla bulunuyor?
Belirtme sıfatları ise hangi ve kaç sorularıyla bulunuyor. Ama her ikisi de sıfat. Şöyle ki mesela bir tavşan düşünelim. Biz bu tavşana güzel, sevimli, tatlı, beyaz tavşan diyebiliriz. Ya da bu tavşan, şu tavşan, öteki tavşan diyebiliriz. Her tavşan, birkaç tavşan, bazı tavşanlar diyebiliriz. İki tavşan, birinci tavşan diyebiliriz. Nasıl tavşan, hangi tavşan, neredeki tavşan diyebiliriz. Bunların hepsi sıfat. Ama güzel, sevimli, tatlı, beyaz sıfatları nasıl sorusuyla bulunuyor. Bakın, nasıl tavşan, güzel tavşan. Ama belirtme sıfatları hangi veya kaç sorularıyla, kaçıncı sorularıyla bulunuyor. İşte sorduğumuz sorunun cevabıyla biz sıfatın çeşidini anlıyoruz. Nasıl sorularıyla niteleme sıfatları, hangi ya da kaç sorularıyla ya da zaten soru olan belirtme sıfatları var. Biz bunlara işaret sıfatı diyeceğiz. Bunlara belgisiz sıfat diyeceğiz. Buna sayı sıfatı diyeceğiz. Bunlara da soru sıfatı diyeceğiz. Şimdi mesela Bursa her şeyden önce Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olması sebebiyle önemli bir tarih taşıyıcısıdır. Bununla birlikte büyük bir sanayi kenti ve aynı oranda turizm şehridir diyor. Bakın buradaki sıfatları bulabiliyorsanız bu sene üniversite sınavını %100 kazanacaksınız demektir. Çünkü çok fazla ve zor bir soru bu. Hemen gösterelim. Her şey demiş, her bir belgisiz sıfattır. Devam ediyorum. İlk başkent, hangi başkent, kaçıncı ilk başkent? Önemli tarih, bir tarih. Bakın bu bir belgisiz sıfattır. Bu da çok sorulur. Büyük bir sanayi kenti, büyük sanayi, bir sanayi kenti. Aynı oran, bakın burada gördüğünüz gibi her şey, ilk başkent, önemli bir tarih taşıyıcısı, büyük bir sanayi kenti, aynı oran. Burada altını çizdiklerim her biri birer sıfat arkadaşlar. Bunları bulduysanız tebrik ediyorum sizi. Gerçekten alkışlamak istiyorum. Sizler gerçekten mükemmel bir öğrencisiniz. Şimdi niteleme sıfatları durum, biçim, renk, unvan özelliği verip ismi niteliyor. İsme sorular nasıl sorusuna cevap veriyor. Ekşi elmayı çok seviyormuş. Sararmış yapraklar dallardan düşüyordu. Küçük gölde ördekler yüzüyor. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık dediğimizde altını siyahla çizdiklerim hep birer niteleme sıfatı oluyor. Nasıl elma? Kırmızı elma diyoruz. Bu elmanın nasıl olduğunu anlatan kırmızı sözcüğü niteleme sıfatı oluyor. Güzel günler göreceğiz dediğimizde güzel sözcüğünün sıfat olduğunu, öğretmen güzel konuşuyor dediğimizde güzel sözcüğünün zarf olduğunu ÖSYM %100 soruyor. O yüzden sakın sakın bunu unutmayın arkadaşlar. Bununla alakalı biz de zaten gramatik kitabımızda son derece seçici sorular koyduk. Sizler de buna dikkat edin. Yani sıfatlarla alakalı kısımda isimler konusundan sonra sıfatlar gelecek. Hemen şurada göstermek istiyorum. Burada sıfatlarla alakalı sıfat, bilhassa niteleme sıfatlarıyla alakalı bir adımda bunu sürekli sorguladı. Çünkü ÖSYM bunu her zaman soruyor. Yani temel düzey soruda da, öğretici soruda da, metinli soruda da, yeni soruda da, zor ve soruda da bunu sürekli vurguladık. Dolayısıyla siz buradan bir soru gelecek diyebilirsiniz. Hatta şuraya hemen çaktırmadan bir ÖSYM logosu yapayım. ÖSYM görmesin. Burası önemli. Şimdi gelelim adlaşmış sıfata. Niteleme sıfatının önündeki isim kullanılmadığında veya düşünde sıfat adlaşır. Adlaşmış sıfatlar isim çekim eki alabilir. Ne diyorsun hocam, anlamadık. Çekim eki almış sıfatlar adlaşır. Bu kadar basit. Bak şimdi. Yaşlı insanlara saygılı olmalıyız. Yaşlı burada bir sıfat.
Yaşlılara saygılı olmalıyız deyince artık bu bir ad oldu. Bu kadar basit. Dünyayı iyimser insanlar geliştirir. İyimser bir sıfat. Dünyayı iyimserler geliştirir dediğimizde bu artık bir isim. Yani adlaşmış. Yani ad. Bu ad yani. Adlaşmış sıfat. Ne iş yapıyorsun? Adlaşmış sıfatım. Yani adsın. Evet. Niye o zaman öyle diyorsun? Ama işte eskiden sıfattım ya o yüzden. Tembele iş buyur sana akıl öğretsin. Bak tembel insana iş buyur demek istiyorum. Eskiye itibar olsa bit pazarına nur yağardı. Eski eşyaya itibar olsa diyor. Danışan dağı aşmış. Danışan insan. Danışmayan düz yolda şaşmış. Danışmayan insan diyor. Dolayısıyla bakın burada altına ad yazdıklarım bunlar eskiden sıfattı ad oldu. Sıfattı ad oldu. Niye sıfattı ad oldu? Çünkü çekim eki aldı. Bak yaşlılar dedi, iyimserler dedi. Çekim eki alınca da adlaşmış sıfat oldu. Zaten sıfatlar çekim eki aldığında isim ya da zamir olur. Bakın hatta bunu şöyle göstereyim size. Diyelim ki soğuk bir sıfattır diyelim, tamam mı? Bu da bir sıfattır. Birazdan yani isimlerine koyacağım. Başka ne diyebilirim? Mesela bazı da bir belgisiz sıfattır. Ya da hangi sözcüğü de bir sıfattır. Şimdi bunlarla cümleler kuruyorum. Bak şimdi. Soğuk havalar geliyor dediğimizde soğuk sözcüğünün sıfat olduğuna eminiz, öyle değil mi arkadaşlar? Bu soruyu çözemedim dediğimizde bu sözcüğünün sıfat olduğuna da eminiz. Hangi soru? Bu soruyu çözemedim. Bazı insanları anlamıyorum dediğimizde bazı sözcüğünün de sıfat olduğuna eminiz. Anlamıyorum. Hangi kitabı istiyorsun dediğimizde hangi sözcüğünün de sıfat olduğuna eminiz. Şimdi burada siyahla yazdıklarım sıfat olduğuna eminseniz bakın bunları dikkatlice inceleyelim. Bak hiç çekim eki almamış. Soğumaktan soğuk yapım eki almış. Başka bir ek yok. Ama yanlarındaki isme bakalım. Havalar, lerler eki almış. Soruyu belirtme eki almış. İnsanları hem çoğul eki hem de ı eki almış. Yani belirtme eki almış. Kitabı yine belirtme eki almış. Bak isimler alabiliyor ama sıfatlar alamıyor. Hadi aldıralım bakalım ne olacak. Soğuk, bu, bazı, hangi sözcüğüne? Bu sefer çekim eki getiriyorum. Bakın şimdi. Soğuklar yapıyorum. Bunu diyorum. Bazıları diyorum. Bazılarını diyeyim hatta. Hangisini diyorum. Şimdi soğuklar geliyor dediğimizde, bakın soğuklar geliyor dediğimizde artık bu cümlede sıfat yok. Çünkü soğuk sıfat da isme dönüştü. Bunu çözemedim dediğimizde artık bu cümlede sıfat yok. Niye? Çünkü bu sıfattı, bunu diye zamir oldu. Bazı insanları anlamıyorum, bazılarını anlamıyorum. Artık bu cümlede sıfat yok. Hangi kitabı istiyorsun? Hangisini istiyorsun? Artık bu cümlede sıfat yok. Yani yanına kırmızıyla yıldız koyduğum cümlelerde artık sıfat yok arkadaşlar. Bunlar sıfatlar çekim eki aldığı için neye dönüştü? İsme ya da zamire dönüştü. Şimdi sıfatlarda küçültmeye bakalım. Sıfattan sonra ca, cık, ımsı, trak eklerinden biri gelerek küçültme yapabiliyoruz. Yani tam değil, ona yakın gibi. Bakın bu da zor bir konudur. Büyükçe bir evde oturuyorlar. Hayır öyle değil. Büyükçe bir evde oturuyorlar. Bak bu büyük ev, bu büyükçe, büyüğe yakın yani. Anlatabildim mi?
Ufacık sorunlar. Bu da küçültme anlamı yapmış. Mavimsi gözler, yani mavi değil, hafif yeşile çalıyor. Acımtırak bir tadı var. Acı değil tam. Yani ev mesela uzunca bir adam. Bir insanın boyu 2 metre 10 santimse uzun bir adamdır yani uzun. Ama 1.80 ise uzunca bir adamdır. Yani bir uzunca yani uzuna yakın yani 1.80 aşırı uzun bir boy değil. Uzunca bir adam 1.80. Upuzun bir adam. 2 metre 40 santim yani upuzun artık o çok uzun oluyor. <laughs> Şaka tabii, abarttım. Şimdi dolayısıyla büyükçe büyükten küçük olmuş oluyor. Aa büyükçe yani küçük. Biraz daha küçük. Büyük olsaydı büyük derdi. Büyük evde oturuyorlar. Büyükçe büyüğe yakın. Buna dikkat edin. Tepecik var dediğimizde, yüksekçe bir yere çık dediğimizde, yavaşça aç dediğimizde burada gördüğünüz gibi küçültme anlamları taşıyor. Ama şuraya dikkat edin, yavaşça aç dediğimizde bu bir zarf. Bir de bademcik ameliyatı ve Türkçe dediğimizde bunlar başka şeyler. Yani bademcik ameliyatı dediğimizde bu artık isimleşmiş ya da Türkçe bir Türk dili anlamına geliyor. Sıfatlarda pekiştirmeye baktığımızda sıfatların anlamının güçlendirilmesidir. Mesela yeşilin ilk ünlüsüne kadar alıyorsun, yemyeşil yapıyorsun. Sarı, sapsarı, temiz, tertemiz, mavi, masmavi. Ya da büyük büyük kayalar, eğri büğrü yol, geniş mi geniş oda diye de yapabiliriz. Buna dikkat edin, sağlam, sapasağlam oluyor. Yani sapsağlam olmuyor ya da yalnız, yapayalnız oluyor. Güpe gündüz, çepeçevre oluyor. Orada araya bir AE giriyor. Bu da 1993 ve 96'da sorulmuş ama uzun zamandır sorulmuyor. Tertemiz sularda yüzdük. Buradaki tertemiz sıfat. Sahil tertemiz görünüyor, zarf. İşte ÖSYM en çok bunu soruyor. Otoparkta yeni yeni araçlar vardı. Bu sıfat. Gerçekler yeni yeni anlaşılıyor. Bu zarf. Bunu hep soruyor ÖSYM. Belirtme sıfatlarına gelelim. Belirtme sıfatları da hangi veyahut da kaç sorularıyla bulunuyor. İşaret sıfatları hangi sorusuyla bulunuyor? Bu, şu, o, öte, beri, öteki, beriki gibi. Bu kitabı ona ben verdim. Şu evde oturuyoruz. O hediyeyi kime alıyorsun? Öbür çanta daha güzelmiş. Öteki kapı belki açıktır. Bak hep işaret yapıyor. Bu kitap, şu ev. Bunların hepsi de birer sıfat anlaması oluşturuyor. Şimdi o kitabı okudum dediğimizde bu bir sıfat. O çok bayatlamış dediğimizde bu bir zamir. O benim teyzemdir dediğimizde de bu bir zamir. Dikkat edin. Çünkü önünde bir isim yok. Bunu ben satın alacağım. Bak bu bir zamir. Şunu buzdolabına koymak lazım. Bu da bir zamir. Onu sen oku. Bak bu da bir zamir. Çünkü önlerinde isim yok. Çünkü sıfatların önünde isim olması lazım. Sıfatlar ve isimler sevgili böyle. Aşk yaşıyorlar. İsim gidince sıfat eyvah bitti. İsim ya da zamire dönüşüyor. Bahçedeki güller çok güzel kokuyor. Bak bahçedeki güller sıfat. Bu sıfat yapan ki. Bizim arabamız sizinkinden eski dediğimizde bu zamir, yani sizin arabanızdan demek istiyor. Ben ki sizi çok severim dediğimizde ki de bağlaç. Yani birbiriyle karışanları da buraya göstermek istedik. Belgisiz sıfatlar da yine hangi sorusuyla bulunuyor? Filmler çok etkileyicidir. Hangi filmler? Bazı filmler. Niye belirsizsin? Ya belgisiz. Birçok uzman, tüm öğrenciler, her soru bak belirsiz yani.
Kimi yazarlar bu konuyu ele almış dediğimizde kimi sıfat oluyor arkadaşlar. Kimileri deyince zamir oluyor. Niye? Çekim eki aldı. Bazı ağaçlar deyince sıfat oluyor. Bazıları deyince zamir oluyor. Bunu da bilmeniz lazım. Sayı sıfatları da kaç ya da kaçıncı, kaçta, kaçar gibi sorularla bulunuyor. İki kalem, ikinci kat, üçte iki pay, ikişer kitap diyerek asıl sayı, sıra sayı, kesir sayı ya da üleştirme sayı sıfatı yapabiliriz. Bir gün ben de size gelirim dediğimizde, bak bir gün ben de size gelirim dediğimizde buradaki bir arkadaşlar belgisiz sıfattır. Çünkü burada bir sayı vermiyor yani herhangi bir gün. Dolapta sadece bir yumurta var dediğimizde ise sayı sıfatı. Gerçekten bir yumurta olduğunu söylüyor. Soru sıfatları da varlıkları soru yoluyla belirtiyor. Yani soru sıfatlarının <laughs> sorusu yok. Hangi elbise daha güzel? Şu elbise. Nasıl bir telefon istiyordunuz? Pahalı gibi mesela. Konsere kaç kişi geldi dediğimizde bu sıfat. Konsere kaç kişinin geldiğini bilmiyorum dediğimizde bu da sıfat. Ama burada soru anlamını sıfat sağlamış, burada soru anlamını sıfat sağlamamış. Bunu kazık kitaplarda, zor sorularda soruyorlar. Ama ÖSYM böyle bir şey sormadı. Soru sözcükleri cümlede farklı görevlerde kullanılabilir. Bunu da bilelim. Hangi tableti alacaksın dediğimizde bu bir sıfattır arkadaşlar. Hangi tablet? Şu tablet. Hangisini alacaksın dediğimizde zamirdir. Kaç kişi geldi dediğimizde sıfattır. Kaçı geldi dediğimizde zamirdir. Nasıl bir elbise istedi dediğimizde sıfattır. Nasıl geldi dediğimizde zarftır bak. Mağazadan ne aldın dediğimizde zamirdir. Ne gülüyorsun dediğimizde, yani niçin gülüyorsun dediğimiz için nedir? Bu zarftır. Ama şuna bakın, neyi söyle? Ne yöne gitti dediğimizde, hangi yöne gitti dediğimiz için buradaki ne de sıfattır arkadaşlar. Bunlar yine zor sorularda çıkar. ÖSYM buna benzer şeylere fazla odaklanmıyor. Ama bizler hiçbir soruyu kaçırmak istemediğimize göre, bizler eşit ağırlık ve sözelciler olarak Türkçe'de hedefimiz hepsini doğru yapmak olduğuna göre birincisi ve en önemlisi bununla alakalı bol bol soru çözmemiz gerekiyor. ÖSYM'nin sorularını çözeceğiz. Ben sizlere gramatik kitabımızdan arkadaşlar isimler ve sıfatları, yani sayfa 16'dan 36'ya kadar buradaki tüm testleri ödev veriyorum. Bu testler gerçekten son derece kaliteli, zorlayıcı ve ÖSYM tarzında hazırlandı. Yani temel düzey soru, öğretici soru, metinli soru, kapsül bilgi, yeni nesil soru ve zor ve ötesi soru var. Bunların her biri gerçekten zorlayıcı ve sizi en iyi şekilde yetiştirecek şekilde hazırlandı. Takıldığınız yerlerinde soru çözümünü uzman hocalardan dinleyebiliyorsunuz. Sıfatlar için aynı şekilde. Hatta son kontrol testlerimizde artık hani kazık ötesine geçtik. Güzel sorular hazırladık. Buradan çözeceksiniz. Ama bunun harici ben size bir ödev daha vermek istiyorum ki o da şu. Mutlaka mutlaka arkadaşlar günde mutlaka 10 tane paragraf sorusu çözmenizi istiyoruz. Neden? Çünkü üniversite sınavına girdiğinizde Türkçenin çoğunluğunu paragraf soruları oluşturacak. Yani siz dil bilgisinde böyle 5-10 tane soru yaptığınızda tabii ki ciddi bir değişiklik yapacak ama soruların çoğunluğunu %70'ini paragraf soruları oluşturuyor. O yüzden bizler sizlere paragraf kitaplarımızdan da ödevler veriyoruz biliyorsunuz. Her gün 10 tane paragraf sorusu çözün diyoruz. Burada bazı arkadaşlardan sorular geliyor. Hocam üniversite sınavında sorular böyle çıkıyor. Sizin kitaplarınızda niye sorular böyle uzun uzun diyorlar. Hatta paragraf X'te bu biraz daha fazla uzunlukta yani gördüğünüz gibi hep böyle tek sayfa sorular oluyor. Neden diyorlar.
Bunun sebebi şu arkadaşlar. Sınava girdiğinizde sizin çözeceğiniz soruların uzunluğu bu olacak. Gerçek uzunluğu bu. Ama hissedilen uzunluk bu olacak. Hatta daha da hissedilen, bu paradoks paragrafta da bu var. Çok daha çeldiricili, çok daha böyle uzun gelecek size soru. Böyle bir soru sormuyor ÖSYM, doğru. ÖSYM'nin sorduğu soru şu belki uzunlukta veyahut da işte nereden göstereyim, şu uzunlukta. Ama siz bunu çözerseniz sınava girdiğinizde sınav anında ÖSYM'nin kelimeleriyle bunu çözemiyorsunuz. Ama bunu çözerseniz, bunları çözmeye kendinizi alıştırırsanız, paradoks paragraftan, paragrafiksten, paragrafikten zorlayıcı sorular çözerseniz sınava geldiğinizde bu soru size lati lokum oluyor ve yapıyorsunuz. Oh, paragrafları yetiştirin diyorsunuz. Diğer türlü Türkçe bir saat sürdü ama 5-10 tane boşum vardı oluyor. Dolayısıyla sınavdan önce kendinize acımayacaksınız. Bol bol çalışıp bol bol seçici sorular çözeceksiniz. Sınava günü de ÖSYM'ye acımayacaksınız. Sınav kitapçığına acımayacaksınız. Çat çat hepsini güzel güzel doğru yapacaksınız. Hadi bakalım, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. İnşallah hedefimiz bu kanalda sizlerle birlikte Türkiye'nin en güzel üniversitelerine en yüksek netlerle ulaşmak inşallah. Hadi bakalım, görüşmek üzere.